Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyeceğimiz karakter bu. Bir iki kere oynadım. Bakın. Bir deneyelim edelim. Yeni karakterim. Gizemli'den çıkarttım. Sonra direkt ben kostüm alayım dedim. Bari bir işe yarar. O yanımızda Edgar var. Biz bittik. Bu böylese. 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 Ben anlamadım. Anlamadım gitti. Bence Edgar'ı alır, Edgar'ı alır, Edgar'ı alamadık, Edgar'ı alamadık, aldık. Attık yalanlar. Şunu da alalım. Edgar biraz o kutuya vurmuş. on sekiz on sekiz vuruyor, yirmi yedi oldu şu anda da. Şu özellik var ya arkadaşlar. Bak çevirdiğim. O özellik testereymiş. Dayım seni bir alabilir miyiz dayı? Onu, onu bir çal, onu bir çal. Dırrrr. Testereyim ben, testereyim ben, testereyim ben. Ya kaçırmadık. Hmm. Gelin dayı Mike. Bombacı mısın? Eh. Bende de Dynamike var kanka. Alış. Ee, ne yapacağım? Oo, bunda bir uçma vardı değil mi? Hatırlıyorum, evet, uçma vardı, uçabiliyor. Lan oğlum ben niye adama inanıyorum ki? Arkadaşlar benim sayemde oldu. Ben şu anda kendimi suçluyorum. Şuna bak ya arkadaşlar, kupaya bak. Sondaki üç sayıya bak. Çekirdek kola <laughs> ve anne terlik. Neyse deneyeceğiz edeceğiz. Onun bu. Ölürsem de öleyim abi. Eğer bir tane daha karakter denememi istiyorsanız, yani Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız yorumlara yazınız. Sen alsa mıydım ki? Alasa puan olurdu ya var ya. En çok benim en çok sevdiklerim Alasa puan. Gel lan buraya. Eee şimdi sen nane yemedim mi? Bu da aynı Spike gibi. Bombalar patlıyor, ediyor. Adana kebap mı? Adana kebabı da araya soktuk. Dur kanka.
Hani Spike'lara şöyle yapıyor ya, Spike'ı da göstereceğim. Böyle yapıyor ya. Yani Spike'ı bilmeyenler için göstereceğim. Bu Spike'ı artık bilenler vardır. Bilmeyen yoktur. İnşallah. Oh, gelme, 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 gelme. Oo. Bu makine çok iyiymiş ya. Sevdim. Bunu ben bir kere şey yapıyordum. Açıyordum. Sonra da ben gelmişim. Buradan açmayı durdur demişim. Bu ne lan? Arkadaş. Ay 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 ay. Hayır dur. Ben çok garip bir şey yaşandı arkadaşlar. YouTube'a getirdi beni. Çok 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 özür dilerim. <laughs> İyi benim ben. Neyse. Bak Spike'ı da göstereceğim. Spike'ı da deneyelim. Gir. <clears throat> Spike zaten bilmeyen yoktur. Ah. Bu oyunlar zor oluyor. Gel buraya, gel lan buraya, gel. Gel. Gel buraya gel. Gel space, space tuşuna bas. Arkadaşlar siz zaten bombayı nasıl attığını gördünüz. Bunun nasıl bir bomba attığını gördünüz. Ben konuşmak bile istemiyorum bu arada. Frank baş düşmanımsın artık. Baş düşmanım Kenzi'ydi. Aa. Çünkü Kenzi çok güçlüydü benim için. Yani benim için bot biri için ama artık elliyi geçtim. Ben normalde arkadaşlar on tane karakter yapıyordum, siliyordum. on tane karakter yapıyorum, siliyorum, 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 siliyorum. Gelme kanka, gelme kanka, gelme kanka. Vurma. Vurma oğlum. Ben bunu alırım ki. Ben bunu alırım. Ben bunu. Ee? Siz onun küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Baş düşmanım. Tamam sen hadi öldür. Sen hadi öldür. Alayım ben kanka. Yok şimdi kullanmıyor. Testereci bu. Aa bak Turing gibi. Ama bende Turing yok. Huy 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 huy. Huy huy huy. Huy. Huy.
Hadi bay bay. Hadi bay bay abiler. Ablalarım bay bay. Ablalarım bay bay. Ne oldu lan daha yeni? Anladın mı ne olduğunu? Ben anlayamadım. Ya anladınız mı? O nasıl öldü la? Ama çok düşünmeyelim. Başımıza taş düşer. Tövbe tövbe. Arkadaş bu neymiş? Ben bu hesaba iki bin yirmi dörtte başlamışım. Diyorum ki ben de bu hesaba iki bin yirmi beşte mi başladım? Seni alacağım ilk başta bak. Sen benim baş düş. Ma. Nımsın lan? İn lan aşağı. Bunu oğlum gücü çok az. Bunu almayacağım. On numara. On numara. Keyfim meyfim on. Lloyd. Bir gün de Lou gene deneriz bence. Benim için deneriz. Ben deneyeceğim. Oha abi abi. Abicim. Vurmayın. Vurmayın. Abla gelme abla. Abla yardım edin arkadaş. Vurma lan. Vurma abla. Vurma, niye vuruyorsun abla? Abla. Oha lan ben ne yaptım da? Nasıl hayatta kaldım? He? Şimdi sen naneyi yemedim mi? Oo, şimdi sen naneyi harbiden de yedim. Bunlar biraz kolay oluyor. İlk başta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani almanızı öneririm. Güzel bir karakter. Yani şunu bir yüz kupa yapalım. Evet, arkadaşlar bir size bir şey söyleyeceğim. Ben daha bir hafta önce on bin kupa oldum. Hatta iki hafta önce mi ne? Tatil başlayınca. Tatil mi? Bir haftadan fazla olmuştur diye düşünüyorum. Cuma günü olmuş.
O benimdir lan. Kaçak. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Bunu senin için niye kullanayım ki? Niye kullanayım? Niye kullanayım he? Kaçma, kaçma. Puh. Ee, şimdi senden yemedim. Merhaba, sen de gel lan buraya, gel lan buraya. Puh. Puh. Bum. Öl lan. Öl lan artık. Öl lan. Öl. Kim kimi kovalıyor ben daha haberim yok. Hayır, hayır. Lan oğlum. Lan bu ne? Allah'ım yarabbim. Evet. Ben şu star hediyesini sizle beraber atacağım. Sana kaldı doksan kupa. Dur dokuz yüz kupa. Onu açmamışım. Arkadaş görürsünüz. Oo bakın. Ben en çok şey yapmışım. Sakın buna girmeyin. Üç de efsane. Yani siz kesin benim videolarıma bakıyorsunuz. Sonra şeyleri yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Çünkü bu aralar çok şey geliyor. Yani bekleyin bir. Evet geldim, başlayalım. Son iki maçımız ne kaldı? Bakacağız. Oo, güzel karakterler var. Kenji, Kenji yanında. Kenji yanında bir yerde bak, şuralarda. Arkadaşlar. Onu vurma lan. Vurma. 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 Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Bak baş düşmanım sensin artık. Çünkü onu, onu baş düşmanımı. Ya bomboş yere gitti ki. Bir adım Baba Miko. Durduk yere yaptım.
Oğlum sen kimsin lan? Sen kim? Şşş. Bu ne ya? Oğlum sen kimsin? Oo, çok güçlü bu. Sen, sen bana mı vuracaksın artık? Şöyle şöyle. Geliyorsa basalım. Gel lan oraya. He, ultiyi basmadın değil mi? Sonra saklıyorum. Ben de saklayacağım sonra. Ne, ne olmaz çünkü bunların hiçbir yeri belli olmuyor. Ya kazanırlar ya da sen de ölürsün kanka. Hangisi? Ben, on, ben onunla savaşacağım bak. Bilerek ultisi var diye savaşacağım. Ha, sende ulti mi vardı kanka? Gelsene ya, konuşalım kanka. Hmm. Dur. Gel gel. Gel gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bittin ki zaten oğlum, bittin. Kolay. Ne oluyor lan? Arkadaşlar sizde böyle bir şans oldu mu? Bak yüz kupa yerine doksan dokuz oldu. Neyse. Kolaydı biraz. Yani benim anlatacağım güzel bir karakter. Beğendim. Müp. Supercell niye yeni karakter getiriyor? iki bin yirmi beşte bir sürü karakter getirdi. iki bin yirmi altıda da yüze çıkar. Çünkü doksan dokuz karakter olacak. Şunu da sayarsak. Şu anda doksan dokuz karakter oluyor. on üç gelmesine on üç gün yirmi dört on yedi saatinde kalmış. Yeni savaşçı çok yakında. Ya bunun için bence sandık mandık da olacak. Sizce? Ben öyle düşünüyorum. Savaş etkinliğim on dokuz saat sonra gel bekliyor. otuz dokuz dokuz. Neyse. Hadi Farcık sen de bay bay de. Ya da konuşma sen. Sen arkaya doğru dön. Ya bunun arkasında pizza var. Peynirli pizza mı yaptırdın sen? Herhalde öyle bir şey. doksan dokuz ne alaka bilmem. Arkadaşlar gene bir şey diyeceğim. Hani bu daha önce bekleyin. Aa hayır. Daha şu sekiz var ya. O yedi idi ya. altı var bir. altı yedi. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. İyi tatiller dilerim. Ara tatile girdik. Bitecek de. Ee, iyi tatiller. Hadi bay.